Çekimler için stüdyodayken aklımda bir şeyler olması için çalışırım. Böylece kafam boş bir kafa olmuyor. Demiş biri.
Vay be.
A. Cindy Crawford. B. Russell Crowe. C. Adam Driver. D. Anthony Hopkins.
Üzülerek söyleyeceğim ama Cindy Crawford mı acaba?
Cindy Crawford mı? Vallahi Cindy Crawford'muş.
Çünkü fotoğraf çekimi gibi algıladım ben meseleyi.
Evet.
Ama profesyonel bir şeyden bahsetmiş. Bakışlarını yani boş boş bakmamak için bir şeyler düşünüyor.
Abi <laughs> iyi, iyi niyet mi bastın oğlum?
İyi niyet basmadı. Cindy'yi severim.
<laughs>
Oğlum ben diğer herkes gibi böyle atıp tutamam. Bunlar benim görüştüğüm insanlar. <laughs> Yani ben öyle bol keseden niye atayım ya buraya gelip de he, Russell Crowe falan lap diye karşıma çıkıverir yani.
Çok haklı. Çok doğru, pardon, ben öyle düşünmedim.
Yani ben öyle atıp tutamam. Ben bir kere Russell Crowe'da oturuyorduk biz.
Peki <laughs>
Kapı çaldı, Ben Stiller geldi elinde tekilayla. Ben şimdi atıp tutamam.
ben de sevgiliyim. Sadece sevgilisizim. Sevgilim olup sevgim olmayacağına sevgim olsun, sevgilim olmasın zaten öyle.
Yıldız Tilbe. Daha ben kafadan yıldız dedim ama
Şıklarda var. Yıldız Tilbe mi? Tabii ki Yıldız Tilbe.
daha ben de söyledim. Yani daha bakmadan söyledim.
Ben deniz ürünlerini severim. Mesela balık, tavuk yerim. A. Çelik. B. Gizem Özdilli. C. Şenay Akay. D. Tarık Mengüç.
Çelik, hangi çelik? Robot olan mı? <laughs> Öbürü mü?
Ha, öbürü.
Öbürü mü? <laughs> Gizem Özdilli ile Şenay Akay benim jenerasyonum arkadaşlar.
Evet evet.
Bence Gizem Özdilli.
Gizem Özdilli mi? Vallahi bravo. Onu da bildiniz. Doktor boş geçmiyorsunuz yalnız. Böyle söyle.
Moruk dediğim gibi ben öyle ezbere atamam. Hepsininle görüşüyorum yani.
Doğru doğru, pardon. Sigara içmek öldürür. Eğer ölürseniz hayatınızın önemli bir kısmını kaybedersiniz. A. Monica Bellucci. B. Michelle Pfeiffer. C. Robert De Niro. D. Brooke Shields. Bunlarla da görüşüyorsan abi senden bir iki
Yani şimdi bir, söyleyeceğim ayıp olacak. <laughs> Elbette görüşüyorum. Monica Bellucci ile nasıl görüşmeyeyim?
Nasıl görüşmeyeyim mi?
Abi Monica Bellucci yani Öner'cim söylesene yani bir şey söylesen de.
Yo yo, söylenecek hiçbir şey burada söylemeyin.
Abi kaç Sabudia mıydı nedir Roma'nın böyle bir, bir saatlik uzağında bir yerde. Bunların yazlığının önünde mafya e, ölü kargalar atmış villanın önüne. O da bir şey yani birini tehdit. Yani bak bu kargalar bir çıkıyorsun evden ölü kargalar var. Monica telaşla geldi dedi Ferzan ne yapacağız dedi ölü kargalar var falan dedi. Tabii. Kumburgaz gibi anlatıyorum böyle. Monica o zamanlar daha yeni çocuk emziriyor. Vallahi billahi. Ya siz niye çok küçük bir yerden bakıyorsun?
Şimdi bir kere ben fikrimi söyleyeyim demin Gizem'den dolayı da.
Evet.
Bu, bunlar bazen böyle böyle kalıp şey, söylemedikleri halde söyledikleri biliniyor.
Ben birçoğunun şaka olduğunu düşünüyorum zaten.
Evet. Tabii tabii şaka. Brooke Shields.
Brooke Shields doğru cevap. Gerçekten yani inanılmaz. Peki bir
Buna kafa derler beyler.
beyin bedava. Evet, bugün Perşembe, haftanın son günü, yani bugünü saymazsak.
<laughs> Benim adamım geldi. <laughs>
A. Gülşen, B. Aleyna Tilki, C. Pınar Altuğ, D. Safiye Soyman.
Hmm, bu şaşırtmalı soru ama. Niye biliyor musun? Buraya Aleyna Tilki'yi koyarak şaşırtma. <laughs> Doğru mu değil mi? Doğru değil mi? Pınar Altuğ.
Ben bırakır giderim bu işi ya. Pınar Altuğ doğru cevap.
Evet. Program sunarken pro, sabah... Hayır, yemin ediyorum.
Vallahi göstermedim. Vallahi göstermedim. İşaretli değil. Yani şıklar, şıklar var sadece. Doğru cevap ben de bilmiyorum.
Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası vardır. Yani kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inan? Yani her şeye şaşırmadın yirmi beş senedir, buna mı şaşırmadın? Yani bir şeyler...
Bir alkışı hak etti efendim Cem Bey. Çünkü ilk defa bu kadar hatasız. Kim dediye geldik.
Ben ama söyleyeyim tekrar. Bunu Pınar Altuğ'un söylediğine inanmıyorum. Ama bunun Pınar Altuğ'un söylediği bilgisi, bu data geziniyor ortalıkta demek ki. Ben de bunu bilmek zorundayım.
Gerçekten inanılmaz. Ben kaç doğumluyum?
Teşekkür. yetmiş altı.
Dokuz.
Ya, ama ters belki...
Ona. <laughs>
Ama iyi, iyi bak bak.
Evet, doğru doğru.